Bugün dünya vicdanını kaybetmiştir. Bugün dünya insanlığını kaybetmiştir. Bugün dünya bütün ölçülerini kaybetmiştir. Eğer Allah'ın yeryüzündeki şahitleri olan İslam ümmeti de adil şahitliklerini ortaya koymazlarsa insanlar için adil şahitlikte bulunacak neredeyse hiçbir merci kalmamıştır. Bugün dünyada Çin diye bir devlet var değerli kardeşlerim. Çin diye bir devlet var. Ve Doğu Türkistanlı kardeşlerimiz var. Bu Çin demiş olduğumuz devlet bu insanları toplama kamplarına topluyor ve bu insanlara Allahsızlığı, bu insanlara kitapsızlığı, bu insanlara en basit gündelik dini vecibelerini bile yapmamalarını bu insanlara dayatıyor ve bu insanları kafirleştiriyor. Yeni bir nesil geliyor kendi dilini bilmeyen, yeni bir nesil geliyor Allah'ı tanımayan, yeni bir nesil geliyor Kur'an'dan haberdar olmayan. Kimin sesi çıkıyor dünyada? Kimsenin sesi çıkmıyor. Neden? Çünkü Çin dünyayı ticarette kendine bağlamış vaziyette. Ülkeler biliyorlar ki eğer Çin'in zulümleri hakkında konuşurlarsa Çin ticari ilişkileri bozacak veya oraya mal götürülmesine engel olacak veya oradan mal alınmasına engel olacak, insanların ticaretleri bozulacak. İnsanlar sırf ticaretleri bozulmasın diye onları dindaşları gören, onları soydaşları gören çoğu insan üç maymunu oynuyor. Görmemezlikten geliyor. Suriye diye bir ülke var yanı başımızda. Esad isimli bir cani var, bir canavar var. Bir halkın üzerine 10 yıldan fazladır bomba yağdırıyor. Fosfor bombası atıyor, kimyasal kullanıyor. Cezaevlerinde, zindanlarda insanları inim inim inletiyor. Hala dünyada Esad'ı emperyalizme karşı savaşan bir kahraman olarak gören, halk adamı olarak gören insanlar var. Bre gafiller, inin artık şu kulelerinizden ve halkın içine karışın. Gidin bakalım bir girin Suriyelilerin içerisine sorun. Bu Esad halk adamlığı olarak size ne yapmış? Gidin Esad'ın zindanlarında yatan, bırakın Müslümanları, bırakın ihvancıları. Gidin Esad'ın zindanlarında yatan sosyalistlere sorun. Gidin Esad'ın zindanlarında yatan laiklere sorun. Bakın bakalım Esad nasıl bir halk adamıymış. Bakın bakalım Esad nasıl bir tiranmış. Nasıl kendisi gibi düşündüğü insanlarla bile ihtilaf ettiğinde onlara nasıl dünyadayken küçük bir cehennemi yaşatıyormuş. Mısır diye bir ülke var yanı başımızda. Adamlar dünyanın gözü önünde on binlerce insanı taradılar. Binlerce insanı öldürdüler. On binlerce insandan kimse haber alamıyor. İnsanların zindanlarda ne şartlar altında yaşadığını hiç kimse bilmiyor. Arada bazı görüntüler çıkıyor dışarıya. Vallahi Allah'ın Kur'an'da anlattığı cehennem sahnelerini orada insanlara yaşatıyorlar. Ama dünyanın sesi çıkmıyor.
Mürsi diye bir adamı kameraların karşısında mahkeme salonunda yarım saat can çekişe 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 öldürdüler adamı. Dünyadan kimsenin sesi çıkmıyor. Böyle bir dünyada yaşıyoruz değerli kardeşlerim. İsrail diye bir ülke var. Görüyorsunuz işte insanlar açlıktan ölüyorlar. Bir şehir yerle bir olmuş vaziyette. Bir şehirde hayat, bir şehirde yaşam kalmamış vaziyette ama dünya adeta hiçbir şey olmamış gibi hala İsrail'in güvenliğinden, hala İsrail'in şuyundan buyundan bahsediyor. Eğer bu ümmet adil şahitliğini ortaya koymazsa, kimseye olan sevgisine bakmaksızın, kimseye olan düşmanlığına bakmaksızın, doğruya doğru, eğriye eğri, adalete adalet, zulme zulüm demezse eğer İslam ümmeti, emin olun insanlığın sığınacağı başka hiçbir ada kalmadı. Çünkü bütün insanlık yakınlık ilişkilerine bakıyor. Batı bakıyor. Batılı değerlere yakın görüyorsa görmemezlikten geliyor. Doğu bakıyor. Eğer o da kendisi gibi bir diktatörse veya arada ticaret ilişkileri varsa görmemeyi ve susmayı tercih ediyor. Bu hafta, yani geçen hafta Türkiye'de bir olay yaşandı. Hepiniz gördünüz değerli kardeşlerim. Bir grup genç meydanlara çıkıp İsrail'le ticareti kesin diyor. Bundan daha doğru bir talep olabilir mi? İsrail'le ticareti kesin. Yani madem bir şey yapamıyorsunuz, madem gidip İsrail'i vuramıyorsunuz, madem orada Gazze'lilere bir yardımda bulunamıyorsunuz, bari İsrail'in kendisiyle güç bulduğu ticareti İsrail'e kesin. İnsanlar bu talepte bulunuyorlar. Polis alana giriyor ve alanda kameraların önünde, dünyanın gözleri önünde alanda bulunan insanlara işkence yapıyor. Şimdi normalde bir Müslümanın olaya nasıl bakması lazım? Bir Müslüman için bir, İsrail'le ticareti kesin talebi haklı bir talep midir? Haklı bir taleptir. İşkence yapmak hem İslami hem insani bir suç mudur? Hem insani hem İslami bir suçtur. Allah Celle Celaluhu işkenceyi haram kılmadı mı? Ya ibadi inni haramtu zulme ve cealtuhu beynekum muharrama. Ey kullarım, ben zulmü kendi nefsime haram kıldım ve zulmü sizin aranızda da haram kıldım demedi mi? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bize Allah'tan böyle aktarmadı mı? Aktardı. Bütün insani sözleşmeler, evrensel hukuk işkenceyi haram kılmıyor mu? İşkenceyi yasaklamıyor mu? İşkenceyi yasaklıyor. Peki değerli kardeşlerim, burada bir işkence var mı? İşkence var. Talep haklı, talep haklı ve karşıda işkence gören insanlar var. Efendim bunlar İrancıymış. Niye İrancılara işkence yapmak mübah mı? Efendim bunlar DHKPC'liymiş. DHKPC'lilere işkence yapmak mübah mı? Efendim bunlar MLKP'liymiş. MLKP'lilere işkence yapmak mübah mı? Efendim bunlar PKK'liymiş. PKK'lilere işkence yapmak mübah mı? Efendim bunlar Esedçiymiş. Esed'e işkence yapmak mübah mı? Esedçilere. Efendim işte bunlar iktidarı yıpratmak için bunu yapıyorlarmış. Yani iktidarı yıpratmak için bunu yapanlara işkence yapmak mübah mı? İşkence Allah'ın Celle Celaluhu haram kıldığı ve suç saydığı bir şeydir. Kime yapılırsa yapılsın bu adil şahitliği kim ortaya koyacak? Bu adil şahitliği Müslümler ortaya koyacaklar. Tekrar ediyorum değerli kardeşlerim. Dünya vicdanını kaybetmiş vaziyette.
Dünya ölçülerini kaybetmiş vaziyette. Herkes olaya şöyle bakıyor. Eğer karşısındaki kişi kendine yakınsa, aynı partidense, aynı cemaattense, aynı çizgidense onun bütün yaptıkları doğrudur. Eğer karşıdaki kendinden değilse, kendinden uzaksa onun bütün yaptıkları yanlıştır. Biz böyle olmayacağız. Biz insanları savuran şu dünyada Allah'ın indirdiği ölçülere sahip olacağız. Ne kimseye olan yakınlığımız, ne de kimseye olan uzaklığımız bizi hiçbir şekilde hakkı söylemekten, hakka şahitlik yapmaktan alıkoymayacak. Bu İslam ümmetinin vazifelerinden bir tanesidir ve bunu ikame edecek olanlar da bizleriz. Bunu ikame edecek olanlar da sizlersiniz değerli kardeşlerim. Tekrar ediyorum. Ey iman edenler! Adaleti Allah için ayakta tutan adil şahitler olun. Ey iman edenler! Adaleti Allah için ayakta tutan adil şahitler olun.